Bas gaza bas, daha hızlı. Allah kahretsin. Dikkat et. Bas gaza bas. Adam kaçıyor. Hadi atla atla.
Hadi lan hadi hadi oğlum İbrahim hadi lan Mehmet hadi.
Hadi hadi hadi. Acele acele. Çabuk çabuk çabuk.
Yürüyün lan yürüyün.
Çabuk hadi. Hadi hadi. Al abi.
Haydi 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 haydi.
Sallanma orada. Çabuk ver ver.
Koş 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 koş.
Al abi bunu da. Al abi. Tamam. Gel gel gel.
Hadi koçum hadi aslanım.
Koş koş koş.
Demiray Bey kendini riske atmasa şimdiye kadar çoktan yakalanmıştınız.
Haydi.
Devam et devam et devam et. Yağmur! Kan! Yağmur!
Sen nasıl geldin?
Aa, İyi misiniz? Ha?
İyiyiz iyiyiz. Bir şeyimiz yok.
Bir şey yaptı mı size?
Ben korudum annemi.
Öyle mi?
Kaçtı.
Yağmur.
Bir şey yok. İyiyiz tamam. Bir tek senin arkadaşın yaralandı.
Bak. Arkadaşım.
Evet, Nilüfer'le içeride.
Kimmiş arkadaşım benim?
Acıyor mu?
Yok yok, çok acımıyor.
Ne oluyor burada?
Abi.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Demiray.
M K C. Bir adam hiç mi yaşlanmaz be kardeşim?
Ne yapıyorsun burada?
Sadri Hoca için geldim.
Ne sen? Ne oldu orana?
Bizi korurken.
Eve giren adam işte.
Bana saldırmaya çalıştı.
Ama Demiray Bey sağ olsun.
Yok yani gerçekten o kadar önemli bir şey değil. Biz alışkınız değil mi M K C? Çok da usta adamlar olduğumuz söylenemez yani.
Ya hala anlamadım neden buradasın.
Dedim ya, Sadri Hoca için geldim. Yani başımız sağ olsun demek için.
Hepimizin başı sağ olsun. E nasıl kaçtı adam?
Bana tuttuğun adamı nasıl kaçırdın demeye çalışıyor şimdi. Bu okulda da böyleydi ha. İlla attığı mermi hedefi on ikiden vuracak, on birden vurursa uyuz olurdu. Kardeşim adamın silahı vardı ve ben artık polis değilim, iş adamıyım. Ne yapayım? Hamlamışım.
Kan durmadı. Yaran hala kanıyor. Hastaneye falan gitsen iyi olur.
Polis her an gelebilir.
Eğer ısrarla aramadıysan biraz gecikebilirler.
Peki.
Barca nasıl, iyi mi?
İyi. Bize bunu yapan şerefsizi patlatmaya gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.